Kabak tatlısı sensiz boğazımızdan geçmedi.
Sağ ol. Girsene.
Kenan yok mu?
Yok. Gel içeri.
Ağladın mı sen?
Yo.
Ekin.
Daraldım Gönül. Duramıyorum hiçbir yerde. Duvarlar üstüme üstüme geliyor sanki. Daraldım.
Gel bakayım sen. Gel bakayım, geç şöyle bir geç. Sıkıntılıyım diyorsun. Kenan'la tartıştım diyorsun ama bir şey de anlatmıyorsun.
Ben de bilmiyorum ki.
E bir yandan okul, bir yandan iş, e bir de çocuk. Can mı dayanır buna Ekin?
Öyle.
Hadi kalk.
Kalkayım mı?
Sıkılıyorum, hiçbir yerde duramıyorum diyorsun ya. Al Kenan'ı, sinemaya falan bir yere gidin, hadi.
Yok canım. Olur mu?
Ara hadi Kenan'ı ara. Heh, al bastım. Konuş.
Tamirhanedeyse çekmiyor oradan.
Hadi o zaman toparlan, sen gidiyorsun. Kalk. Kalk.
Sinan uyanırsa beni arar. Huysuzlanır.
Ay Ekin, sanki hiç bakmadım Sinan'a.
Kenan'la da zaten atıştık.
E iyi ya işte. Fazla zaman kaybetmeden aranızı da düzeltirsiniz. Hadi toparlan yürü. Daha duruyorsun hadi. Ben de şunu dolaba koyayım.
Gece kalacak mısın?
Hayır. Sadece bileğim.
Yürüyebilecek misin?
Sanırım yürüyebilirim.
Niye soruyorsun?
Hiç, öylesine.
Şart mı sabah burada uyanmam?
Her şey çantamdaydı.
Öyle olunca ne oluyor?
Bak ben oturuyorum.
Boyun mu uzuyor?
Neden yukarı çıkıp bu işi halletmeye çalışmıyoruz? Tamam. Tamam. Yavaş yavaş, harika.
Al. Yarın çık bir şeyler al kendine. Dolaş biraz, eğlen işte.
Benim var her şeyim.
Bir şeyler daha olsun, ne var bunda?
Bankaya yatır bunu. Yok bir şeye ihtiyacım. İstemiyorum şimdi para.
Ne istiyorsunuz ulan o zaman?
Tamam, alırım, kızma.
Ya burada bari huzuru bulayım be. Gitmiş de tersime. Delirtme beni. Söyle hadi.
Seni seviyorum.
Çok mu?
Çok.
Hiç kimseyi, hiçbir şeyi benim kadar sevmedin değil mi?
Sevmedim. Sen de söylesene. Bir kere olsun sen de denesene. Bir kere duyayım ne olur.
Sorma işte. Üzülüyorsun sonra. Sorma.